Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. İkinci el alınır mı serimizin 13. otomobili 3. nesil Renault Clio ve serimizin sloganı her otomobil alınabilir. Önemli olan alınacak otomobilin durumu ve fiyatı. Başında Patrick Le Clement ve Nissan mühendislerinin de bulunduğu Renault tasarım ekibince tasarlanan 3. nesil Clio'lar 2005 yılı Mart ayında Cenevre Otomobil Fuarı'nda tanıtılıp aynı yılın Mayıs ayında üretilmeye başlayıp Eylül ayında Avrupa'da, 2006 yılında ise ülkemizde satışa sunulmuşlardır. Nissan Micra, Nissan Note ve Renault Modus ile aynı platformda Fransa, İspanya, Slovenya ve Bursa'da 3 ve 5 kapılı hatchback modelleri ile birlikte station wagon olarak Grand Tour karoser ile birlikte ülkemizde 2012 yılına, İspanya'da ise 2014 yılına kadar montajları devam etmiştir ve toplamda 3 milyon adetten fazla üretilmişlerdir. 2006, 2011 ve 2012 yıllarında Fransa'da en fazla satılan otomobil olmuştur. Ayrıca Renault Clio tüm serilerde toplamda 15 milyon adetten fazla satmış ve bugüne kadar en fazla satılan Fransız otomobildir. İçerisinde B6 kasa Passat'ın da olduğu değerlendirmede 2006 yılında Avrupa'da yılın otomobili seçilmiştir. 1.2 litreden 2 litreye kadar çeşitli benzinli ve dizel motor alternatifleri bulunmaktadır. 1.2 litrelik benzinli motorlarda 8 subaplı 60 beygir ve 16 subaplı 65, 75, 79, 101 ve 103 beygirlik modifikasyonlar vardır. Makyajlı kasada bulunan 1.2 litre 103 beygirlik motor ülkemizde çok fazla bulunmamaktadır. Ayrıca Eco 2 ismiyle fabrikasyon olarak LPG'li olan 75 beygirlik 1.2 litre motor da ülkemizde bulunmamaktadır. Dizel motorlardan sonra ülkemizde en yaygın olan motor 1.2 litre 65, 75 ve 79 beygirlik modifikasyonlardır. Bu motorların şehir içerisindeki yakıt tüketimleri 8,5 litre seviyelerinde, 0-100 hızlanmaları ise genellikle 13,5 saniyenin üzerindedir. Megane 2'lerde de kullanılmış olan 1.4 98 beygirlik motorlu modelleri ikinci elde çok yaygın değildir. Bu motorun şehir içi yakıt tüketimi test koşullarında 8.7 litre, 0-100 hızlanması ise 11 saniyedir. Yine ülkemizde yaygın olmayan 1.6 litrelik motorlarda makyajsız kasada 88 ve 110 beygir, makyajlı kasada ise sadece 110 beygirlik modifikasyonlar kullanılmıştır. Bu motorların yakıt tüketimleri şehir içerisinde ortalama 10 litrenin, 0-100 hızlanmaları ise 12 saniyenin üzerindedir. Clio 3'lerde 2 litrelik RS versiyonlar özel olarak getirildiğinden ülkemizde yok denecek kadar azdır. Bu modellerde 139 ila 201 beygir arasında motorlar bulunmaktadır. Clio 3'lerde ülkemizde en yaygın olan motor ise 1.5 litrelik dizel motordur. Bu motorun normalde 68, 75, 80, 85, 90, 103 ve 106 beygirlik modifikasyonları bulunsa da makyajsız kasada yaygın olan 68, makbul olan motor alternatifi ise 85 beygirlik modifikasyondur.
Makyajlı kasada ise 75 beygirlik yaygın olup 90 beygirlik motor daha makbuldür. 90 beygirlik modifikasyon 8 subaplı dizel motorların en çevrecisidir. Ülkemizde yaygın olan dizel motorların şehir içi yakıt tüketimleri 5-5,5 litre arasında değişmektedir. Makyajlı kasada kullanılan 75 beygirlik dizel motor test koşullarında 90 km hız ile 100 km yolda 3,5 litre mazot tüketmiştir. Bu motorların ortalama 0-100 hızlanmaları ise 14 saniyenin üzerinde olup son hızları 170 kilometrenin altında belirtilmiş olsa da birçoğu %2 fazla gösteren ibre değerlerine göre 170 km hızın üzerine çıkabilmektedir. Ayrıca 160 Nm'nin üzerinde olan tork güçleriyle ara hızlanma ve yük taşıma kabiliyetleri sınıf standartlarının üzerindedir. Clio 3'lerde Authentic, Dynamic, Extreme, Expression, Exclusive, Extreme Edition ilk akla gelen donanımlardandır. Privilej donanımlar nadir bulunurken ülkemizde özel seri olarak bilinen TomTom Edition ve Night Eye donanımları da bulunmaktadır. Özellikle Night Eye donanımlarda ekipman haricinde işçilik ve malzeme kalitesi üzerine daha fazla çalışılmıştır. Başlangıç versiyonlarında ABS fren sistemi, elektrik destekli direksiyon, ön hava yastıkları, elektrikli ön camlar ve klima gibi donanımlar bulunurken donanım seviyelerinin artması ile birlikte alaşımlı jantlar, sis farı, dijital klima, perde hava yastıkları, Isofix, USB bağlantısı, Bluetooth, yol bilgisayarı, fonksiyonel direksiyon, hız sabitleyici ve hız sınırlandırıcı, ısıtmalı elektrikli aynalar ve elektrikli arka camlar ile birlikte far, yağmur, park sensörü gibi donanımları bulunduran modelleri de vardır. Ayrıca TomTom Edition'larda navigasyon da bulunmaktadır fakat navigasyonları başarılı değildir. Bu sebepten bu seri çok fazla ilgi görmemiştir. 2009 yılı Mart ayında makyajlanan Clio 3'lerin uzunlukları 3818 mm'den 4027 mm'ye çıkartılmıştır ve B segmentinin 4100 mm'lik limitlerine yaklaşılmıştır. Özellikle plastik ön tamponun uzatılması güvenlik amaçlıdır. Makyaj ile birlikte bagaj hacimleri 255 litreden 288 litreye yükseltilmiştir. Grand Tour modelleri ile birlikte Clio 3'lerin ağırlıkları 955 kilogram ile 1240 kilogram arasında değişmektedir. Yakıt kapasiteleri makyaj ile birlikte 50 litreden 55 litreye çıkartılmıştır. Tüm modellerinde ön frenlerde hava kanallı disk kullanılmış, 1.2, 1.4 ve 1.5 litrelik motorların 65 ila 86 beygir arası versiyonlarında arka frenler kampana, diğer versiyonlarda 4 tekerde disk fren vardır. 2005 yılında Euro NCAP çarpışma testlerinde yetişkin yolcu güvenliğinden 5, çocuk yolcu güvenliğinden 4, yaya güvenliğinden ise 1 yıldız almışlardır. Spor versiyonlarında 6 ileri manuel şanzımanlar kullanılmış olsa da çoğunlukla 5 ileri manuel şanzıman yaygındır. Ayrıca tam otomatik tork konvertörlü şanzıman ile birlikte tek kavramalı yarı otomatik şanzıman da bulunmaktadır. Renault Clio'nun olumlu yönlerine değinecek olursak, uzun yıllardır ülkemizde etkin olan, sevilen, en fazla bayi ve servis ağına sahip olan markanın en çok tercih edilen modeli olması önemli bir avantaj.
Küçük yerleşim yerlerinde bile özel servis ya da usta bulması kolay. Hem orijinal, hem OEM, hem yan sanayi, hem de çıkma parça temini basit ve parça fiyatları hesaplı. Yakıt tüketimleri düşük. Ekonomik ve verimli olan motorlarında kronik denilebilecek sorunların çok fazla olmaması, genel olarak çok sorun çıkartmamaları ve sorun çıkarttıklarında makul fiyatlara çözülmesi Clio'ları bütçe dostu yapıyor. Ayrıca sınıfının ve rakiplerinin gerisinde olmayan donanımları ile yol tutuşu, güvenlik seviyesi ve konfor seviyesi Clio'yu ön plana çıkartıyor. Sıfır satıldıkları dönemlerde çok satmış olan otomobiller arasında olması günümüz ikinci el piyasalarında Clio'ları kolay bulunur hale getiriyor. Avantajlarından dolayı gördükleri ilgi fazla olduğu için ikinci elde değer kaybı düşük, satış bekleme süreleri oldukça kısa oluyor. Kişisel olarak koltuk desenlerini ve rahatlıklarını beğenip konsoluna, direksiyonuna kolaylıkla alışabiliyorsunuz. Üstelik şehir içi kullanımları pratik ve keyifli. Elbette her otomobilin olduğu gibi Clio'ların da olumsuz ve sevilmeyen yönleri bulunuyor. B sınıfı küçük hatchback bir otomobilden beklentilerinizi karşılasa da işçilik ve malzeme kaliteleri yüksek değil. Yol tutuş sınıf standartlarının biraz üzerinde olsa da 120 km hızın üzerinde kendinizi çok güvende hissedemiyorsunuz. Alt yalıtım olmasa da yol sesi çok fazla rahatsız etmiyor. Fakat 100 km hızın üzerinde rüzgar sesi artıyor. Saklama alanları iyi tasarlanmadığı gibi makyaj ışığı, tavan tutacağı, kol dayama gibi özellikler düşünülmemiş. Clio'yu kullandığınızda bazı küçük kısıntılarla aracın fiyatının düşürülmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Sunroof severler Clio'da umduklarını bulamıyor. Vites geçişleri olması gerekenden daha kısa olduğu için debriyaj ömrü uzun olamıyor. Arka frenleri kampanalı olan modellerin kampananın içine toz alması sonucu ses meydana gelebiliyor. Orijinal fren balataları da dahil olmak üzere fren balataları değişmesi gereken süreden daha kısa sürede ömürlerini tamamlıyor. Direksiyonlarında soyulmalar ile birlikte özellikle teybin tuş takımlarında silinmeler neredeyse her modelinde oluyor. Marş motorunu tutan demir çabuk kırılabiliyor ve marş motoru normalden daha fazla sorun çıkartıyor. Makyajsız kasa dizel motorlarda yağ çubuğu hatalı ölçüm yapıyor. Yağ seviyesi kritik haldeyken bile sadece az gösterdiğinden dikkat edilmezse bu durum yatak sarması ile sonuçlanabiliyor. Silecek kolu ve silecek motoru arızaları, direksiyon kutusu sorunları ve ön aks bilyelerinin dağılması yaşama ihtimalinizin yüksek olduğu diğer problemlerden. Otomatik şanzıman tercih edenler için ise Clio iyi bir tercih değil. Konforlu olup biraz daha fazla yakıt tüketen tam otomatik şanzımanlı modelleri yaygın değil. Üstelik tam otomatik şanzımanlı modeller her motor alternatifinde sunulmuyor. Biraz daha fazla yaygın bulunan robotize şanzıman ise başarılı bir şanzıman değil. Özellikle eğimli yollarda zamanlamada ya da vites düşürme, yükseltme gibi konularda hatalar yapabiliyor. Sıkça şanzıman beyni ve şanzıman ile ilgili elektronik sorunlar yaşanan yarı otomatik şanzımanlı modellerde sorunlar bazen yazılımlar ile çözülebilse de Servisin tamir ettiği şanzımanlarda dahi kısa süre içinde yeniden aynı arızalarla karşılaşılabiliyor. Ayrıca yarı otomatik şanzımanların baskı balata ömürleri oldukça kısa ve değişimleri Clio'ların ekonomik olma avantajına gölge düşürüyor. Clio alırken dikkat edilmesi gereken noktalardan ilki, değişen boyanan parçaları sorduğunuzda ön çamurluklar plastik olduğundan değişse bile bunu belirtmeyen satıcılar olabiliyor. Plastik parça kolay kırılıp değişmesi gerekse de bu durumu bilmek ve değişim var ise şaselerini de detaylı olarak kontrol etmek gerekiyor. Her otomobilde olduğu gibi kilometresine, geçmiş kaza ve bakım durumlarına göre mekanik, kozmetik, yürür durumunu inceleyip motorunda, enjektöründe, turbosunda sıkıntılarla karşılaşmamak için uzman kontrollerinden önce 3 bölümden oluşan ikinci el araba alırken dikkat edilmesi gerekenler isimli video serimizi izlemeniz yararlı olacaktır. Clio'ların triger seti her 60.000 kilometrede bir değiştirilmesi gerekiyor ve orijinal parçalar ile devir daim, alternatör kayışı, triger seti değişimi ile birlikte yağ ve filtre değişimlerinin de dahil olduğu bakım masrafları özel servislerde işçilik dahil 1000 TL seviyelerini geçmiyor. Clio 3'lerin Ford Fiesta, Volkswagen Polo, Opel Corsa, Toyota Yaris, Fiat Punto, Citroen C3, Nissan Micra, Peugeot 207, Seat Ibiza, Honda Jazz, Skoda Fabia, Suzuki Swift gibi rakipleri var. İkinci el fiyatları ise ilk modellerinin boyanan ve değişen parçaları çoğunlukta olan ağır hasar kayıtlı, yüksek kilometreli ya da masrafı olanları için 35-40 bin lira seviyelerinden başlarken genç, düşük kilometreli, kazasız boyasız, bakımlı ve dolu versiyonlarında 90 bin liranın üzerinde fiyat isteyen satıcılar da karşınıza çıkabilir. Nacizane bizim model ve fiyat tavsiyemiz. İlk önce yıllık yaptığınız kilometre ve kullanımlarınıza göre motorunun benzinli mi dizel mi olacağına karar vermelisiniz. Mazot fiyatlarındaki artışlardan dolayı dizel motorlar artık eski avantajlarını koruyamadıkları gibi yüksek kilometrede olanlar masraflı sorunlar açabilme riskinde oldukları için yıllık 15.000 kilometrenin altında yol yapacaksanız benzinli modelleri, 10.000 kilometrenin altında yol yapacaksanız ise LPG dönüşümü yapılmamış modelleri bile tercih etmeniz bizce daha mantıklı. Ben rahat rahat gezerim, yıllık 20.000 kilometrenin üzerinde de yol yaparım diyen izleyicilerimiz için Clio'ların dizel motorları değerlendirilebilecek kadar iyi. Kaliteli mazot kullanmış, bakımları düzenli yapılmış modellerinde 250-300 bin kilometre büyük sorunlar yaşamayacaksınızdır. Belki daha yüksek kilometrelerde de sorunlar yaşamayabilirsiniz. Fakat yüksek kilometre ile otomobilinizi satmak istediğinizde alıcı taraf da haklı olarak memnuniyetsizlikler oluşacaktır. Öte taraftan dolu versiyonlar sürüş keyfi ve sürüş konforunu arttırdığından bizim de tavsiyemiz dolu versiyonlar olacaktır. Makyajlı kasanın daha büyük ve konforlu olması, ayrıca daha yeni olması bizim de öncelikli olarak tavsiye etmemizi sağlıyor. Tabi bu durum Biraz da sizlerin bütçesiyle ilgili bir durum. Ağustos 2020 tarihi itibariyle yükselen ikinci el otomobil fiyatları karşısında 40 bin liralık bir bütçe ile maalesef bilinebilecek nitelikte bir Clio 3 satın almak oldukça zor görünüyor. Bu yüzden 200 bin kilometre civarında çok fazla boyanan parçası, çok fazla değişen parçası ve çok yüksek hasar kaydı olmayan, dijital kliması olan manuel şanzımanlı, makyajsız Clio 1'ler için 50 bin lirayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Makyajlı versiyonlarında ise modelin durumuna ve özelliklerine göre ortalama temizlikte, masrafsız ise 60-65 bin liraya kadar çıkabilirsiniz. Fakat bunun üzerinde satılan Clio 3'leri satın almaktansa Yaris, Polo, Fiesta gibi modelleri de göz ardı etmemenizi tavsiye ederiz. İkinci el otomobil almadan önce serimizin sloganını lütfen hatırlayın. Her otomobil alınabilir. Fakat önemli olan bulunan otomobilin durumu ve fiyatıdır. Umarım videomuz yararlı olur ve kendinize en uygun otomobili alıp güle güle kullanırsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz YouTube'un sizlere önerdiği diğer videolarımızı da karelere tıklayarak izleyebilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Canın Penceresi kanalına abone olabilirsiniz.